Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre Ford Courier arkadaşlar. Müşterimiz bayiden aldığı gibi aracını bize getirdi. Bizim araca yaptığımız uygulamalar ise ilk öncelikle P P F kaput filmi, LLumar ön cam Air seksen ön cam filmi, LLumar A T R on beş yan cam filmleri arkadaşlar. Ee, komple aracı seramik kaplama, motor koruma, koltuk koruma, e, komple gördüğünüz gibi ön kromlarımız, yan basamaklarımız, bagaj havuzu ve iç dört D havuzlu paspas uyguladık aracımıza arkadaşlar. Aracımızın müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar aracımız bayiden yeni geldi. İlk öncelikle sokakların kaskosu dediğimiz P P F kaput filmini aracımızın ön kaputuna uyguladık ve ön kaputumuzu komple koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki sis far kromları, ön panjur kromları ve aynı şekilde yan basamaklarımız. Ön camımız LLumar Air seksen arkadaşlar. Yan camlarımız LLumar A T R on beş gördüğünüz gibi. Ve aracımızı dış etkenlerden korumak için komple seramik kaplama yaptık. Arkadaşlar her zaman müşterilerimizin aklına takılan ön cam filmi LLumar Air seksen gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle gece sürüşünü engellemiyor. Ve aracınızda ön cam filmi olduğunu dahi anlayamazsınız. O derece kalitede. Ama yüzde kırk ısı reddi var. Çok profesyonel bir cam filmi. Bu da LLumar'ın farkı arkadaşlar. Yan camlarımıza LLumar A T R on beş uyguladık. Gördüğünüz gibi. Aracımızı komple Birlik Oto kalitesine döndürdük. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.